Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, PlayStation beş Studios'un C E O'su olan Jim Ryan'ın e, PlayStation Blog üzerinden kutlama mesajı yayınladı. Biliyorsunuz ki geçen sene bugünlerde çıktı PlayStation beş. E, ama bildiğiniz gibi koronavirüs yüzünden e, tedarik sorunu çözülmediği için fazla insanlar PlayStation beş hakkında konuşmuyor. Ama yine de stoklarını yenilemeye devam ediyor PlayStation. İşte dediğim gibi çıkışın üzerinden bir yıl geçti. İşte bunun üzerine PlayStation Blog sahibi, pardon PlayStation Blog üzerinden bir kutlama mesajı yayınladı Jim Ryan. Bu mesajın içeriği de e, PlayStation beşte en çok oynanan oyunlar neymiş? Bunları bize söylemiş ve üzerine de Play- PlayStation Studios'un yayına, yayınlayacak olduğu, şu an geliştirme aşamasında olan yirmi beş oyunu açıklamasını yapmış. İşte bazı oyunların duyurusu yapılmış olsa da geliştirme aşamasında hala. Yani bakalım nasıl olacak. Jim Ryan en çok oynanan oyunlar neymiş, bunları bize söylemiş. Bakalım nelermiş. Birinci olarak Fortnite, bildiğiniz gibi. İkinci olarak Call of Duty Black Ops Cold War. Cold War. Daha sonra FIFA yirmi bir, N B A iki K yirmi bir. Daha sonra Assassin's Creed Valhalla, zaten şu an arka planda da onun gameplay'i gibi bir şey oynuyor. Daha sonra Destiny iki. Daha sonra M L B The Show yirmi bir. Marvel Spider-Man Miles Morales varmış mesela arkadaşlar. Daha sonra Demon's Souls. En sonda N B A iki K iki bin yirmi ikiymiş. Yani hepsi şaşırmadım yani ben. Başka bununla alakalı bloglar vesaire yayınlanırsa size geri dönüş sağlarım arkadaşlar. Şimdilik videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.